Gülüyorum. Arkadan yok mu bir şarkı aç? İnsanların ses kaydını saat 2'dekileri atıyorsun. Canım benim. Zaten kafada mahkememiz var ya yarın. Yapmışsın pilav. Gel gel. Bak makarnamı çok seversin. Makarna yiyorsun. Gel. Sen onları paylaştığın için ceza alacaksın. Tamam. İnsanları tehdit ederek benim kardeşimi de hepimizi tehdit ediyorsun ya, ederek yanında olacağını falan zannediyorsun. Susuyorum. Yarın 10'da yayın açacağım canlar. Şimdi birazdan reklamım var. Reklamımı gireceğim. Uğraşamam bomboş işlerle ben. At at. Senin benimle konuşmamı at. Bak bak yanımda şahitlerim. Bak. Etkileşim için birbirimize girelim demedin mi? Demedin mi?